Oğlum ananı avradını ya. Kayda da böyle girmek istemiyorum. Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber Outlast'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Hop bak bakayım orada mıyım? <laughs> Oğlum kayda böyle girmek istemiyordum ama. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şu an bilmediğim yerlere koşuyorum. Hop. Hani en son buradaydık zaten. Pilimi ver, kafam güzel olsun. Ee, hadi. Hadi. Ama öyle vurma. Kalp kırıcı oluyorsun. Arkadaşlar böyle bir giriş asla ve asla yapmak istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Sapık. Oğlum ne tarafa gideceğiz biz? Hayda. Buradan geldik, buradan geldik. Buradan geçtik. Şu odadan çıktık. Ananı avradını. Mal. Dayı çıkış nerede? Çıkış yok mu? Ha burada. Buradan gidelim. Böyle geçelim. Oğlum bilmediğim yollardan gidiyorum. Allah'ım. Hop buradan atlayalım. Allah'ım. Gir. Oo, selamlar canlarım. Ben Zeus. Bugün sizlerle beraber Outlast Whistleblower'ın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Böyle aksiyonlu bir giriş yapmayı düşünmüyordum. Adam bir anda karşımdan koşa koşa geldi, kusura bakmayın. <clears throat> Yapacak da bir şey yok. Geldik. Tamam, devam edelim. Nereden gideceğiz peki? Geldik biz buraya da nereden? Ha? Bu kapı zaten kapalı. Zaten bu kapıdan geldik. Buralarda zaten hiç çıkamıyoruz. Buradan da değil. Galiba yanlış yere geldik. Bakalım. Hangi kapıdan gelmiştik? Ne oluyor oğlum burada? Ne yapıyorsunuz oğlum iki kişi orada? Sal lan adamı. Ver lan klavyeyi mouse'u. Oo. O. O. Kolay gelsin caniyim. Vur. Ha boğuyor. İyi tuvalette boğuyor bir de klozette. İyi Allah belanı versin. Ne tarafa gideceğiz peki? Burada bir yer mi açıldı şu anda? Bir şey mi oldu yani, anlamadım. Evet, evet, evet. Burada bir şey açıldı. Biliyorum ya. Oo, doktoru perte çıkartmışlar. Ne oluyor?
Korktum oğlum, sorunlu musun sen, Allah belanı versin. Neyse gidelim bakalım, yavaş yavaş yürüyelim. Şuradan çıkıyoruz galiba, başka bir yer göremedim. Buradan devam et. Allah'ım sabır ver. Merhabalar. Ne haber abi? Hadi götür bizi ya. Dayı sorunlu musun? <laughs> Amına ya. Deli midir nedir? Pil var mı pil ya? Ben pil istiyorum. Selamun aleyküm. Buradan değil, buradan gidiyoruz. Hadi gidelim. Merhabalar. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Burası açılıyor mu? Açılıyor. Bu deli hangi kapıya vuruyor? Bu kapıya mı? Dayı açalım vurmasın diyecektim de adam manyak ya, adam vuruyor. Açılmıyor da kapı. Oğlum sen yine mi geldin?
Annabelle, I know you're close.
Hadi bay. Bak şimdi taklayı izle. Gel. Vur üçü. Dördü vur. Beşi vurdun kırıldı. Altı. Hadi bay bay. Salak seni. Eee? Abi öldük mü? Hadi bay bay. Beni bir sal. Hadi görüşürüz. Çık. Oo, korktum. Ne oluyor? Ah, herkes delirmiş. Kurtulamadık değil mi biz bu deliden hala? Dayı bu ne? Basamıyoruz mu buna? Bu ne lan? Ulan yatağın altında ne yapacağız? Çık ya. Aç. Abi altıma sıçıyorum, yardım edin ya. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın dalgın dalgın. Şimdi sıkıntı büyük. Ne oluyor?
Ne oldu? Şunu bir reloadla. Merhabalar. Kapat şu kapıyı, gelen giden olmasın. Selamun aleyküm. Bu ne? Pil var mı pil ya? Pil yokmuş galiba. Sıkıntı büyük. Kafi. İçer miyiz, içmeyiz. Bu ne? Saklanma dolabı. Yine galiba biri bizi kovalayacak.
Go away. This is my place.
Oğlum ne yaptınız lan adama? Yazık lan.
You're gonna get me killed. Fuck off.
Ne oldu dayı? Fuck off. Sik. Bak. Bak küfür etti. Çıktır git dedi. Anasını avradını şimdi bilmem ne yapacağım ya. Bura ne oldu şimdi? Bura bozuk mu? Bir şey mi basacağız? Ready. Hazır. Bunlar da hazır. Şu telefonu susturun dayı ya. Hadi gidelim. Merhabalar. Şimdi şuraya bir bakalım ilk önce. Tamam, burada kimse yok. Allah. Buradan gidiyoruz. Merhabalar. Kapatalım şunu. Evet, o otizmli eşek burada yine. Açalım bakalım kapıyı. Buradan mı gidiyoruz? Galiba buradan gidiyoruz. Dayı şu gerilim müziğini düzeltin. Gir şuraya. Vallahi orada. Gel la buradayım. Bu kapıyı kırabilir misin? Vallahi kırar. Manyak çünkü bu. Vur. Vur. Hadi görüşürüz lavuk seni. Ne tarafa gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Koşuyoruz. Devam ediyoruz. Bu tarafa giriyoruz. Burayı kapatıyoruz. Hadi görüşürüz. Ne yapıyoruz burada peki? O pil var. Pilimi ver. Üste mi çıkacağız? Üstlük bir durum da yok. Lavuk burada mı? Selamun aleyküm. Ulan oyunda var ya.
Hungry fuck.
Ya sokarım sana lan. Çekil şuradan. Pislik herif. Gel. Ananı avradını ısırırım. Oyunda var ya, şuradaki çıkışı o kadar iyi gizlemişler ki. Bak, bak şuradaki çıkışı o kadar iyi gizlemişler ki. Yarım saattir şu deli köpek beni kovalıyor. Şu şu. Birader bu kadar iyi, bu kadar şey gizlenir mi burası ya? Az açık bir yer koyunda. Allah Allah. Al gazrum al. Ver pilimi ya. beş pilden dört pile, iki pile düştük. Ne dördü ya?
Allah Allah. Bu kadar iyi açılır mı kapı, gizlenir mi bir yere ya? Ver gide, çekil gideceğim ben ya. Aç şu kapıyı ya. Yine geldin değil mi sen? Peki nereye gideceğiz şimdi? Yine geldik bu delinin olduğu yere ya. Bir lahat atalım. Sabır ver ya Rabbi ya Resulallah ya. Saklanmak için sol left, mol left. Başlarım şimdi ya, çekil. Saklanmayacağım ben. Bakayım. Yok. Bir daha bakayım. Burada yok. Dayı bak, senin kadar pislik bir herif görmedim ben. Çıkart beni. Evet, çıkart beni. Ha, vur bir tane daha çıkartırken. Allah'ın belası herif seni. Al işte. Allah'ım. Bu kadar karmaşık yer mi yapılır ya? Bu kadar karmaşık yer mi olur ya? Besle beni diyor. Beslemeyeceğim seni. Ayı git. Vay oç. Bir git git pislik herif, bir git. Bıktım senden ya. Çık, geldiğimiz yerden mi gideceğiz bakalım? Bakalım. Dayı ver şu kapıyı, ben gidiyorum. Buradan mı gideceğiz? Sizin koyacağınız göreve sok attırayım ben, tövbe yarabbi ya. Ne pislik herifsiniz ya. Böyle görev mi koyulur dayı ya? Bir saattir şu adamla cebelleşiyorum ya. Allah Allah. Zaten buradan girmiştim ben.
Ha, şimdi bu gidiş yolunu mu açtık? Bura nereye gidiyor? Enes Batur'a gidiyor galiba burası. Saving dedi. Ne oldu oyuna? Evet arkadaşlar, bir beş dakikadır on dakikadır falan bekliyorum. Beklemeye başladığımda saat e, dört buçuktu, şu an beş dakika. Oha, dört buçuktan oha saat beşe beş dakika var. yirmi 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 beş dakikadır bekliyorum. Hay anasını avradını. Arkadaşlar yirmi beş dakikadır falan böyleyim. Bilgisayardan hata olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal Outlast hata verdi. Ben bunu bir düzeltir gelirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Once again.